TYT 343'ün çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Saatte 90 km hızla giden bir tren 4 km'lik tüneli 3,2 dakikada geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir? Şimdi saatte 90 gidiyorsa dakikada ne kadar gider? 90 bölü 60 km gider. Doğru değil mi? Peki şöyle yapayım. 90 bölü 60 km gider. Yani mantıken yani dakikada. Şimdi 3,2 dakika gidiyormuş. 3,2 dakika ne demek? 32 bölü 10 demek değil mi? 32 bölü 10 gidiyormuş. O zaman yani dakikada bu kadar gidiyor. 32 bölü 10 dakikada da şu ikisinin çarpımı kadar gider. Bir tren 4 kilometrelik tüneli. Şimdi arkadaşlar trenler tüneli geçerken hem tünelin boyunu alacak hem de kendi boyunu alması gerekir. Yani o zaman tünel 4 kilometre ya. Bir de trenin kendi boyu var bu durumda. Şimdi bunun cevabını bulacağız. Hadi gelin bulalım. Şimdi şunu şunu bir bölelim. Burası 3 olsun. Şurası 2 olsun mu? Şunu gel 2'ye böl. Burası kaç oldu? 16. 16 çarpı 3 48 bölü 10. Yani 4,8 kilometre. 4 artı x. 4 ne? Tünelin boyu. X de trenin boyu. 4'ü bu tarafa at. O zaman x ne oldu? 0,8 kilometre. Yani 800 metre oluyor trenin boyu bu durumda. Şimdi bakın gelin burada da benzer bir durum var. Saatte 200 km hızla giden bir tren 15 kilometrelik yolu 4,8 dakikada alıyor. Şimdi arkadaşlar saatte 200'de gidiyorsa dakikada 200 bölü 60 kilometre gider. Peki 4,8 dakikada o da 48 bölü 10 dakika demek arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şimdi diyor ki 15 kilometrelik tüneli. Şimdi 15 kilometrelik tüneli geçecek. Bir de kendi boyunu da geçecek arkadaşlar. Kendi boyunu da geçecek. Çünkü tünel artı kendi boyu olacak. Şimdi bakın bunu hemen yapalım. Şuradan bir sıfırlar gitsin. Şuradan da bir tane sıfır gitsin. Şunu şunu sadeleştirelim. Burası kaç olsun? Burası 8 olsun. 2 kere 8 16 eşittir. 15 artı x oldu. X buradan arkadaşlar 1 oldu. Gördüğünüz üzere x'i 1 bulduk. O yüzden trenin boyu 1 kilometreymiş diyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Şimdi diyor ki 4 vagonlu bir lokomotif tüneli 36 kilometre bölü saat hızla 46 saniyede geçmektedir. Aynı lokomotif ve 11 vagonla hareket ettiğinde 48 kilometre bölü saat hızla tüneli 45 saniyede geçmektedir. Şimdi sevgili arkadaşlar burada şöyle diyelim. Şimdi vagon sayısı değişiyor. Şimdi bizim bir tüneli geçmemiz için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tüneli geçmek için. Şimdi şöyle göstereyim en azından. Biraz biraz uzun sürecek ama anlatmam gerekiyor bunu size. Şimdi bir tünelimiz var. Tünele girdi. Tren girdi. Şimdi trenin bu lokomotifi hep sabit arkadaşlar. Şimdi tren tünele girdi ya. Şimdi tünelin ön kısmına bakalım arkadaşlar. Trenin ve arka kısmına bakalım. Arka kısmı. Şimdi tünelde çıktığı zaman arkadaşlar tünelden şöyle lokomotif burası. Bakın arka kısmı şu kadar yol almış oluyor. Şimdi bu alınan yol ne arkadaşlar? Alınan yol. Bakın trenin boyu artı tünelin boyu. Şimdi burada lokomotif ve tünelin boyu sabit. Yani aslında şöyle diyorum bakın arkadaşlar. Şu kısmı Diyorum ki bir sabit olsun burası. Burası hep A olsun. Çünkü lokomotif ve tünel kesin var. A var. Burada vagon değişiyor. Vagon değişiyor. Vagon bir 4'lü oluyor, bir 11'li oluyor vagon. Şimdi o zaman ben lokomotif ve tünelin boyuna A dedim. Bir de vagonlara bakacağım. Şimdi ilk başta kaç vagon var? 4 vagon. O zaman burada 4 tane B olsun. Yani o zaman bakın şöyle yazıyorum. A artı 4B. Yani bir o sabitim, yani lokomotif artı tünel, bir de 4 vagon yol geçmesi gerekiyor tüneli geçmesi için. Yani kendi boyu artı tünel ya. Şimdi bu durumda ne kadar sürede geçmiş? 36 km bölü saat hızla gidiyor. O zaman 1 dakikada 36 bölü 60 kilometre gider. Ama burada 1 dakika bile değil, 46 saniye gitmiş. Yani o zaman ben bunu 46 bölü 60 ile çarpmam gerekiyor. Yani bu 1 dakikada gitti. Ben 46 saniyede bulmak için 60'a bölüp 46 ile çarpmam gerekiyor. Şöyle yazdım. Ardından devam ediyorum. Diyor ki 11 vagonlu. Şimdi A, bakın A neydi burada? Lokomotifin kendisi ve tünel. Bir de 11 vagon oldu. 11B eşittir ne oldu arkadaşlar bu durumda? 48 km bölü saat hızla 45 saniyede geçiyor. Şimdi 48 saatte 48 ise 1 dakikada 48 bölü 60 kilometre gider. Saniye 45 saniyede de 45 bölü 60 gitmiş olur. Doğru değil mi? Yani 45 bölü 60'a çarpacağım. Bir dakikada 1 dakika 60 saniye, 45 saniye 60'a bölü 45'e çarpmam gerekiyor. Şimdi burada ben diyorum ki ya diyorum bu 60'larla uğraşmayayım. Çünkü bu 60'lar olayı hepsinde olduğu için otomatikman bunlar sabit olacak. Şimdi bize neyi soruyor? Bize şunu soruyor arkadaşlar soruda. Diyor ki bir vagonlu lokomotif diyor. Şimdi lokomotifle bir vagon olursa şöyle bir uzunluğu 40 metre bölü saniye hızla. Bakın burada oyun var. 40 metre bölü saniye hızla. Şimdi hemen şöyle bir size bir şey vereyim. Bir mantık vereyim. 36 kilometre bölü saat 40 metre bölü saniyedir. Pardon, 10 metre bölü saniye hızdır arkadaşlar. 10 metre bölü saniye hızdır. Neden böyledir? Bakın bu dönüşümü direkt bilirseniz kolaylaşır işiniz. Şimdi 36 kilometreye. Şimdi bakın 36 kilometre 1 saatte gidiyor. Şimdi 1 saat kaç saniye? 1 saat 60 dakika. 60 dakikada 60 çarpı 60. 3600 saniye yani. 36 kilometre yani 36 bin metre 3600 saniyede gidiyormuş. O zaman 1 saniyede de 10 metre gider anlamına geliyor. O yüzden arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben burada kaç hızla gitmemi istiyorum? 40 metre bölü saniye hızla gitmemi istiyorum. O zaman 40 metre bölü saniye de bunun 4 katı yani 144 kilometre bölü saatmiş. O zaman bakın yazıyorum. 144 kilometre bölü saatle yine bölü 60 yine bölü x saniye bölü 60 olacak. Yani bunda da aynı şey olacağı için hiç o 60'ları yazmama gerek yok diyorum. Şimdi gelin soruyu çözmeye başlayacağım. Öncelikle benim elimde şunlar var.
Öncelikle 36 ile 46'yı çarpayım sevgili arkadaşlar. 1656 ediyor. Bakın A artı 4B eşittir 1656. Okey. 48 ile 45'i çarpayım. 2160 ediyor. 2160 da eşittir A artı 11B. Şimdi ben tabii ki de bunları şurayı eksiyle çarpacağım. Sonra bunu gelip alta da toplayacağım. Ne oldu? A'lar gitti. Buradan da eksi 4 ne oldu? 11. 7B eşittir 500 B, 7B eşittir 504 mü oluyor? 7B eşittir. 7B eşittir 504 oluyor, evet. 504 oluyor burada. Şurası da eksi oldu. Bu da eksi oldu. Topladık bunu. Şimdi o zaman buradan da B ne oldu arkadaşlar? B buradan 72 oldu. B 72 oldu. Şimdi gel şurada B'yi yerine yaz 72'yi. Yani A artı 4 çarpı 72 288 eşittir 1656. A da buradan, yani o lokomotif artı trenin boyunda da A da buradan ne olmuş oluyor arkadaşlar? 1368 oluyor. Şimdi bize A artı B yolunu soruyor değil mi? Bakın 1368 artı 72. Yani burası ne oldu? 1440'lık yolu 144 ile neyi çarparsam olur? Onu çarparsam olur arkadaşlar. Bu şekilde cevabı bulmuş oluyorum. Biraz uzun bir soru ama artık yani her şeyi denetliyor soru, öyle söyleyeyim. Bunların hepsini iyi yapmanız gerekiyor diyelim. Bir sonraki sete geçelim burada.